Ay çorba vallahi sıcacık çok güzel oldu. Hadi gelin çorba içeceğiz hep beraber.
Of ya, ben çorba falan içmek istemiyorum, tamam mı?
İçeceksiniz.
Evet, ben de istemiyorum ya.
Ben de istemiyorum, ben de istemiyorum. Çorba sevmiyorum ben.
Yok öyle bir şey.
Evet ya, biz içmeyeceğiz ya. Ya Gökçe, hava 25 derece, yaz gelmiş. Sen hala bu sıcakta gitmişsin çorba yapıyorsun. Ne çorbası bir de?
Sağlıklı olması gerekiyor. Mercimek çorbası bir kere çok güzel oldu, tamam mı? Onu içeceğiz bol bol.
Gelmiş bana mercimek çorbası yapıyor. Ne yapayım ben mercimek çorbasını? Gidip işkembe yap, paça yap, kelle paça yap, bir şey yap ya.
Ya of ya, git sen yap çok biliyorsan, Allah Allah.
Allah Allah ya.
Ben mi yapacağım zaten hepsini? İçeceksiniz dedim. Her gün hamburger pizza yemek de olmuyor.
Ben hamburger istiyorum, ben hamburger istiyorum. Hamburger, hamburger, hamburger yap bana hamburger.
Yok hamburger zararlı diyorum. Her gün yiyemeyiz. Çorba içeceğiz diyorsan çorba içeceğiz.
Ben hamburger, ben hamburger istiyorum ya. Bu ne?
Ya hayır dedim size. Anlamıyor musunuz? Hamburger falan yok. Gideceksiniz, yaptığım çorbayı içeceksiniz. Duydunuz mu?
Yok, ben çorba içmeyeceğim. Hava zaten sıcak. Ben havuza girmeye gidiyorum, tamam mı?
Ben de geleceğim baba, ben de. Evet, ben de geleceğim.
Ya of ya, ben size ne yapacağım ya?
İyi hadi gelin bakalım çocuklar, hoppala.
Yemezseniz yemeyin aman ya.
Hep beraber havuza gidiyoruz. Anneniz gitsin orada sıcacık mercimeğini içsin. Gelin bakalım çocuklar, hadi gidiyoruz hoppala.
Çocuklara vallahi kötü örnek oluyorsun.
Hep beraber havuza.
Gelin bakalım buraya.
Hoppa. Oh, su çok güzel vallahi ya.
Gelin buraya dedim size.
Su çok sıcak. Yo, biz gelmeyeceğiz.
Biz babamla çok eğleniyoruz. Gelmeyeceğiz biz. Git buradan.
Ya Allah aşkına çocuklar ne yiyeceksiniz o zaman?
Evet, çok güzeldi.
Hasta olacaksınız. Her gün hamburger yemekle olur mu?
Oh, vallahi çok güzel ya. Su çok güzel, hadi sen de gelsene.
Ya ne çok güzel ya. Ya gelmeyeceğim ben dedim bu soğukta.
Bakın çocuklar, şimdi annenizi havuza atacağım, tamam mı?
Tamam babacığım, tamam.
Hadi dedim size. Bak size hadi diyorum.
Öyle.
Gelin. Aa!
Hoppala.
Ya Gürol ne yapıyorsun ya?
<laughs> Nasıl su?
Ne yapıyorsun?
Su çok güzel değil mi?
Of ne yapıyorsun ya? Ama güzelmiş su vallahi, ben de sıcaklamışım iyice.
Ay.
Çok terlemişim. Ya ama hadi çorba içelim, sonra istediğiniz kadar havuzda yüzeceğiz.
Anne ben işedim. Anne havuza işedim anne.
Ya havuza işenir mi Allah aşkına? Ne yaptın sen? Allah Allah ya. Ay, iğrenç vallahi.
Aa, ay işedim.
Ya tuvalet var orada içeride.
Ya Allah senin belanı versin çocuk ya vallahi.
Havuza niye işiyorsun ya?
Ya Allah'ım ya arkadaşlar. Çocuk gitti de havuza çişini yaptı. Kusacağım şimdi ha şimdi buraya. Sen nasıl bir çocuksun?
Al işte ya. Vallahi gideceksiniz, tuvalete yapacaksınız, sonra da çorbanızı içeceksiniz. Hadi bakalım doğru duşa giriyorsunuz, sonra çorba içeceğiz.
Aa, ben istemiyorum.
Ya ne istemiyorum? Açlıktan ölecek misiniz yoksa? Her gün hamburger yiyin de hasta olun sonra.
Döner yiyeceğim ben, döner ver.
Ya ne döneri Allah aşkına Gürol, görüyor musun çocuklara nasıl kötü örnek oluyorsun?
Onlar babası gibi her gün Hatay dürüm döner yiyecek, Allah Allah.
Ya ne Hatay dürüm dönermiş.
Ne yiyecek? Mercimek mi yiyecek?
Evet çorba içeceksiniz, kereviz yiyeceksiniz, patlıcan yiyeceksiniz, sağlıklı şeyler yiyeceksiniz.
Hop sen şunu bir kez daha havuza git bakalım.
Ya of ya. Ya ne yapıyorsun Gürol
<laughs>
Aa, çişli havuza düştü annem, çişli havuza düştü.
ya? Ya of ya. İğrençsiniz valla.
Ha, Gökçe çişli havuza düştü.
Gürol bu suyu sen temizleyeceksin.
<laughs>
Suyun hepsini boşaltıp tekrardan yenileyeceksin. Yoksa senin kafanı kıracağım, az kaldı. Hadi dedim çıkın size havuzdan.
Uy.
Çıkın dedim.
Allah sizin belanızı versin. Yüzünden bak ne geldi benim başıma. Görüyorsunuz mu? Çıkın lan lan. Çıkın lan. Çıkın lan.
Ya ben çıkmak istemiyorum.
Çık lan. Çık. Gel bakayım sen şuraya şöyle. Heh. Yok tamam mı?
Çıkartın şunu.
Hepiniz mercimek çorbası içeceksiniz. Gel bakayım sen de şuraya.
Gel bakayım sen de şöyle.
Heh.
Bir daha size ne dedim?
Hadi yürü gidiyoruz. Hadi yürüyün bakalım.
Çorbanızı içeceksiniz. Ben vallahi sinirlenmeye başlıyorum iyice.
Geç bakalım otur sen şöyle şuraya.
Geç sen de şuraya. Çorbanızı düzgünce içeceksiniz.
Hani geç. Heh.
Duydunuz mu?
Hadi aşkım git sen şunları çorba koy bakalım. Ben de şöyle sen git çorbayı karıştır.
Oh, burada vallahi sıcacık çorba yaptım.
Ben
Çok güzel oldu. Ah, hemen bunları yapayım.
de onları şöyle güzel bir şekilde vereyim. Al bakalım bu senin. Bu da senin, tamam mı?
Kusacağım şimdi ya ben yemeyeceğim.
Yiyeceksin dedim vallahi, yoksa ceza size bilgisayarı falan vermem, bir daha görürsünüz.
Yiyeceksin lan yiyeceksin.
Sabahtan akşama kadar sıkılırsınız. Sonra da ödevlerinizi yapacaksınız. İçin bakalım çorbalarınızı.
Anne çok güzel. Evet anne çok güzelmiş.
Ah, bak ne dedim ben size?
Ne oldu hani beğenmediniz?
Ha, ne oldu? Hadi bakalım.
Ya tamam mı?
Gürol sen de kaytarma, sen de içeceksin. Arda sen de içeceksin.
Benim bir işim var, hadi görüşürüz.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Allah, ben şuraya saklayayım gideyim de şuraya saklayayım da.
Nereye gidiyorsun? Gelsene şuraya. Ya nereye gidiyorsun Gürol, neredesin? Ya oraya saklandığını mı zannediyorsun sen? Kocaman adamsın, şu yaptığın hareketlere bak.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Gel buraya, gel buraya.
Lütfen benim başımdan gider misiniz?
O çorba içilecek dedim.
Of ya of of.
Geç bakalım.
Ben çorba falan içmek istemiyorum ki ya.
Geç. İçeceksiniz dedim.
Of.
İçeceksin, içeceksin.
Baba değil baba. Baba salak baba.
Allah senin belanı versin çocuk gibi.
<laughs>
Bir tane daha içelim şöyle bakalım.
Ha, ne oldu? Beğendin değil mi?
Çok güzelmiş vallahi ya.
Ha, ne oldu işte? Ben yaparsam çok güzel yaparım bir kere. Benim çorbam kimsenin yaptığı çorbalara benzemez bir kere.
Baba baba.
Ne var be ne var?
Baba.
Ya ne var oğlum ne söyle ha?
Baba ben çorbanın içine tükürdüm içeri gidince. <laughs>
<laughs> Ya neden öyle şeyler yapıyorsun Allah aşkına?
Ne bir dakika ne?
<laughs>
Çorbanın içine mi tükürdün sen?
Evet ama çorbanın içine tükürdüm. Bak.
Ya Allah aşkına ya.
Kusacağım şimdi oğlum.
Ne yapıyorsun sen?
Kur'an çarpsın vallahi bak seni çöpten buldum, gerisini çöp tenekesinin içine tıkarım bak ha.
Ya baba ya.
Ya asla böyle bir şey izin vermem. Ya hayır, merak etme yavrum benim, çocuğum benim. Böyle bir şeye asla izin vermem ben. Ben aldım seni elime.
Kusacağım ya vallahi ya. Gitmiş yemek duruyor ya.
Düzgün konuş çocukla, çocuğu ağlatıyorsun ya.
Nasıl çocuk la bu?
Bak düzgün konuş çocukla, çocuğun psikolojisini bozacaksın valla. Allah Allah ya.
Ya gelmiş çorbanın içine tükürüyor aşkım ya.
<laughs>
Ağzıma tükürük geldi.
Olsun işte sana ceza. Çorbayı çok beğendim ayrıca. Demek ki tükürüğü tat vermiş. <laughs> Hadi bakalım, yediniz mi?
Kusacağım vallahi ya. Yemin ederim kusacağım ya.
Yediniz mi çorbalarınızı? Güzel miydi?
Evet ya ben doydum. Tadı çok güzeldi. Evet anneciğim çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Anne anne ben uçmanla yemeği gideceğim oyun oynamaya. Evet oyun oynamaya gideceğiz biz.
İyi tamam hadi. Oyun oynayın ama bir daha da çorbanın içine tükürürsen vallahi sen de ceza yersin, haberin olsun.
Dur bir dakika. Dersini çalıştınız mı siz?
Evet çalıştım çalıştım.
Dersini çalıştın ha. Tamam o zaman. Sana bir tane matematik sorusu soracağım. Eğer bilemezseniz yok lan dışarı çıkmak size, tamam mı?
Tamam ya sor hadi sor cevaplayacağım.
Tamam hadi soruyorum o zaman. 5 artı 4 kaç eder? Söyle bakayım.
5 artı 4 1 eder tabii. Salak baba.
Ha bok işte bir şey eder. Gider 5 artı 4 9 eder, tamam mı? Gelmiş bana 1 eder diyor ya. Akılsız seni.
Ya sen dersine çalışmadın mı yoksa? Yok size dışarı çıkmak. Dersine çalışmadın mı sen?
Ne çalışacak? Bütün gün oturmuş Roblox oynuyor ya. Bütün gün oturmuş Roblox oynuyor ya. Oğlum sen kimin çocuğusun?
Kıracağım en sonunda bilgisayarınızı.
Vallahi bilmiyorum ki baba.
Neyse. Neyse hadi çıkın şu anlık, tamam mı? Bir saat sonra tekrardan bu eve gelin, hep beraber yemek yiyeceğiz. Pardon oyun oynayacağız, tamam mı?
Oyun oynamayacağız Gürol.
Tamam baba tamam.
Ne oyun? Ders çalışacağız vallahi. Çocuklar 4 ile 5'i toplayamıyor vallahi. Salak olacak bu çocuk, az kaldı. Yani salak çekmiş.
Of ya iyi tamam hadi iyi tamam o zaman. Hadi sen git şunun odasını temizle en iyisi. Odasını yine batırmış bunlar, tamam mı aşkım?
Ya of ya, bilgisayarınızı da kıracağım sizin. Bilgisayar oynaya oynaya. Şunu ben biraz kaldırayım da şöyle.
Hadi bakalım çocuklar, hep beraber gidelim.
Hah, bir süre oynayamasınlar.
Hep beraber parka gidelim.
Şöyle saklayayım şu bilgisayarı.
Hep beraber parka gidelim çocuklar. Hadi hadi gidelim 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 gidelim.
Geleyim de kendi odama koyayım şöyle. Hı, bir süre bilgisayara dokunamayacaklar.
Gökçe!
Efendim?
Gökçe!
Efendim Arda, ne oldu Allah aşkına?
Ya bunlar kaçıp gitti.
Ne? Aa, nereye kaçtılar? Gelin bakayım buraya, nereye gittiniz siz?
Parka gitti parka.
Ya nereye gittiniz siz?
Hadi bakalım hop bir de hop bir de hadi oynayalım hadi tatlırvalle binin şöyle, sen buraya bin.
Gelin bakalım buraya. Ne yapıyorsunuz siz? Nereye kaçtınız?
Ben de şunu buraya bineyim.
Hani ders çalışacaktık?
Ay Allah yakalandık vallahi çocuklar.
Çocukla çocuk oldun sen de.
Hep sizin yüzünden ya. Hep senin yüzünden ya.
Babam yalancı, babam bize parka kaçırdı.
Ya nasıl kaçırdı Allah aşkına? Siz de gitmeye can atıyorsunuz vallahi. Çocuklara kötü örnek olmaktan başka bir bildiğin yok senin ya.
Hadi hop bir de hop bir de hop bir de bak bakalım, hop bir de bak şöyle hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de.
Ya ben kime diyorum ya? Kime diyorum? Gelin bakalım, eve gideceğiz dedim size. Hadi duydun mu Gürol?
Biz artık sıkıldık ama Gökçe, tamam mı ya? Hiçbir yere gidemiyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz vallahi ya. Ya havuza girelim diyoruz. Havuza girme. Şunu yapma, bunu yapma. Ne yapalım biz?
İyi tamam hadi o zaman. Aqua Park'a gidelim mi hep beraber?
Aquapark'a mı?
Hı hı.
Evet gidelim. Aqua parka gidelim. Evet.
İyi tamam hadi gidelim o zaman.
Aquapark'a mı? Olur vallahi. Ben gitmek istiyorum. Ben de gitmek istiyorum. Hadi gidelim o zaman. Hadi o zaman. Sen Alper'i al. Ben de şunu Osman'ı alayım, tamam mı?
Tamam hadi gel bakalım buraya. Sizi ödül olarak Aqua Park'a götüreceğim ama akşam derslerinizde çalışmayı sakın unutmayacaksınız, tamam mı? Söz mü?
Hadi abi gelecek mi? Hadi abi, hadi abi.
Tamam, o da gelecek.
Arda abiniz evde kalması lazım. Arda abinizin işi var, tamam mı?
Aa, evde mi kalacak? İyi tamam.
Evet, onun işi var. O bugün sevgilisiyle buluşacakmış. Hadi gelin o zaman.
İyi tamam o zaman. Hadi hazırlanıp gidelim.
Hadi arabaya binin çocuklar. Şöyle arabanı açalım şöyle bagajını. Hadi bakalım hep beraber bugün o gidiyoruz. Gel bakalım bindir şöyle.
Hadi bakalım.
Siz arkaya bineceksiniz.
Baba ben binmek istemiyorum baba.
Aa,
Arkaya binmeyeceğim.
Ya bin şu çocuk ya.
Alper nereye gitti? Ya Alper nerede ya?
Allah'ım yarabbim ya. Heh, sen de bin şöyle. Alper nerede? Alper bagajda oturuyor. Bagajı seviyormuş. Bagajda oturmayı.
Ay, bagajda otursun o madem.
Tamam mı?
İyi hadi gidelim o zaman.
Aynen orada yata yata gitsin. Şöyle kapatalım kapıyı da aşkım.
Tamam.
Tamamdır.
Baba öne geleceğim baba.
Ben de şöyle biniyorum.
Ya be sus be be sus be be çocuk be. Allah Allah ne konuştum be.
Ya ben istemiyorum, öne geleceğim.
Aa, ya ne bağırıyorsun Allah aşkına çocuğum sen? Allah Allah ya.
Ah, çok sinirlendim. Vallahi kafasını geçireceğim.
Tamam tamam Gürol. Tamam Gürol. Ya şiddete karşıyız biz. Hadi bakalım gidelim.
Aynen öyle.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Evet geldik ama bakın benim sözümden çıkmak yok. Yoksa kaybolursunuz, 2 saat sizi arayamayız.
Kaydırak kaydırak. Kaydıraktan kayacağım.
Tamam hadi gelelim bakalım.
Ya bu çocuk ne diyor ben hiçbir şey anlamıyorum valla.
Kaydırakta şimdi kayacağız çocuklar.
<laughs> Hadi ki bakalım gidelim şöyle.
<chuckles> Gel bakalım şöyle. Şimdi sizi çok güzel bir kaydıraktan kaydıracağım, tamam mı?
Evet babacığım kaydırak, ben kaydıraktan kaymak istiyorum.
Ama dikkatli olun, tamam mı?
Gelin bakalım çocuklar. Evet, hep beraber dikkatli bir şekilde kayacağız, tamam mı? Gelin bakalım şöyle.
Vallahi burası çok güzelmiş Gürol, değil mi? Çok güzel vallahi.
Tamamdır. Şöyle bu ne ya böyle, Allah Allah, bu nasıl bir giriş? Gel bakalım aşkım, beni takip et. Şimdi buradan kaymaya gidiyoruz.
Babacığım kaydıraktan kaymak istiyorum.
Ya tamam be çocuk be. Allah Allah, kayacaksın.
<laughs>
Hadi gel bakalım Gökçe. Şunları çıkarın da şuradan kaysınlar çocuklar.
Tamam tamam geldim. Şöyle çıkalım.
Şöyle gel bakalım. Tamamdır. Evet. Hangisinden kayalım?
Kırmızı renk kırmızı. Evet anne kırmızıdan kayalım biz de.
Tamamdır. Hadi gelin bakalım çocuklar.
Tamam hadi.
Şimdi o zaman kırmızıdan kayacağız. Bakalım şöyle. Allah, bir dakika dur lan, az kalsın kayıyordum.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ay dikkat et Gürol.
Gökçe.
Ay ben de kayıyorum ha.
İlk önce önden ben gidiyorum, tamam mı?
Tamam hadi git bakalım.
Ya da ben kırmızıdan kaymasam mı ya?
Baba biz sarıdan kayacağız.
Neden kayacaksın? İyi o zaman biz de sarıdan kayalım mı?
Evet hadi gel, biz şimdi sarıdan kayacağız.
Biz nereden kayalım?
Tamam.
Biz de sarıdan kayalım. Onları takip edelim.
Hadi gelin bakalım.
İyi tamam o zaman.
Şöyle ben gidiyorum.
Hadi geliyorum ben de.
Oho! Çok eğlenceli.
Geliyorum.
Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Çok eğlenceli anne.
Hadi bakalım şöyle.
Aa, evet çok eğlenceli vallahi baksana.
Hoppala. Uhu!
Oo, çok eğleniyoruz.
Gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Allah! Ah, ah.
Ay, ay dikkat edin, düşüyordum az kalsın.
Şöyle. Tamamdır. Buradan böyle, buradan böyle.
Biraz tehlikeli ama merak etme merak etme, dikkat ediyorum.
Dikkat edin Gökçe. Çok hızlı, aşırı hızlı ya. Ben böyle hızlı bir kaydırak görmedim hayatım boyunca.
Ben de vallahi çok güzelmiş.
Vallahi var ya. Belediyemiz çok çalışıyor ya. Baksana ya.
<laughs>
Uhu!
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet vallahi çok güzel.
Hopla.
Evet çok güzel.
Allah! Ah, ah!
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Köpek balığı, köpek balığı.
Aa, ne oluyor Gürol?
Köpek balıkları, köpek balıkları. Lanet olsun köpek balıkları.
Ah, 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 ne oluyor Gürol?
Ah, ah, köpek balıkları, köpek balıkları, çocukları al çıkar buradan, çabuk çabuk çabuk.
Ah, ah, Gürol. Alper ne yapıyorsun?
Çık lan baba, kafasından çık.
<laughs>
Ah, lan ne yapıyorsunuz oğlum ya? Köpek balıkları saldırıyor Gökçe. Köpek balıkları.
Aa, olamaz. Gürol bana kılıç bir şey ver hemen.
Onları öldüreceğim.
Aa, olamaz.
Dur aşkım.
Öldür onları.
Aşkım çocuklara. Çocukları açık, gözünü seveyim şuradan çık hadi.
Tamam. Tamam çocukları alıyorum bir dakika. Ya siz ne yapıyorsunuz orada?
Anne kurtar bizi anne bu.
Tamam merak etme. Ay ben de boğulacağım şimdi. Ay, alacağım sizi. Gürol yardım et, alamıyorum.
Allah. Hadi.
Ah, ah, dur tamam. Tamam çıkartacağım sizi.
Oh, gel lan buraya köpek balığı.
Tamam evladım çıkartacağım sizi, korkmayın tamam mı?
Oh, oğlum bu nasıl aquapark lan?
Ah, gel şimdi.
Nasıl aquapark lan bu? Ah, tamam.
Baba yardım et.
Şöyle koyayım. İnsene oğlum evladından.
Allah, Alper'i yiyecek köpek balığı.
İnsene oğlum.
<chuckles>
Ya inmiyor vallahi bu çocuk benim kucağımda.
Anne bırakma beni.
<laughs> Ya gelin şuraya.
Bırakma beni anne.
Gelin şuraya çocuklar. Ya olamaz. Şöyle arkadaşlar çıkarttım seni.
Köpek balığı, köpek balığı öldürdüm köpek balığını.
Çıkarttım sizi.
Hadi, ah, tamamdır öldürdüm.
Aa, ah, çıkarttım Gürol.
Çocukları çıkardın mı? Oh, oh, oh.
Gürol çıkarttım, merak etme. İyi misin? Bir yerinde bir şey var mı?
Anne kaydırak binelim anne.
Ya ne kaydırağı oğlum, köpek balığı yiyordu az kalsın. İnmiyorsun zaten kucağımdan. Alper iyi misin evladım?
İyiyim anneciğim anne. Ben kaydırak gidiyorum. Anne kaydırağa Binek.
Durun oğlum Allah aşkına.
Ya oğlum vallahi kafana vallahi şu kılıcın şeyle sopasına vuracağım ha şimdi ya.
Ölümden döndük. Vallahi bu çocuk kime çekti ya? Ay ya ne yapıyorsun Allah aşkına Gürol? Neyse bakalım canım ailem, bugünkü maceramızın da sonuna geldik.
Oh. Vallahi ben eve gidiyorum ya. Ben belediye şikayet edeceğim ya.
Bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar.
Nasıl otopark lan bu?
Videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu arada 1 Nisan olduğu için burun şakası yaptık. Domuz burunlu olduk arkadaşlar. Hadi bakıyorum, öpüyorum sizi kocaman.
Haydır abine.
Bay bay, görüşürüz.
Haydır.